Öncelikle hoş geldiniz bölgemize ve nasıl karşılandınız? Keşan'ı beğendiniz mi? Çamlıca bölgemizi beğendiniz mi? Ve Grabuna özellikle filminde seyirciyi neler bekliyor?
E, Grabuna filmi hikayesini ilk okuduğumda Grabuna nedir diye tabii önce bilmiyordum Çamlıca Köyü'nün diğer adının Grabuna olduğunu. Hikayeyi ilk okuduğumda çok heyecanlandım çünkü farklı bir hikaye. E, Ama tabii İpek, İpek karakterini canlandırıyorum. Acaba bu işin için neresinde ne kadar elimden geleni yapmaya çalışırım ve neresinde olurum, nasıl daha gerçek, samimi olurum? Hep bunları sorguladım ve yapımcımız, yönetmenimiz, oyuncu arkadaşlarım, sevgili Ergin senaristimiz, aynı zamanda oyuncu arkadaşım çok yardımcı oldular, destek oldular. Bana İpek'i emanet ettikleri için çok teşekkür ederim. Çünkü ben e, o dönemlerde yaşıyor gibi hissediyorum ve o dönem insanıyım. Hikayeyi çok samimi buluyorum. E, e, hocamızın dediği gibi dram, gerilim ama e, aynı zamanda bir aşk hikayesi, romantizm var, tarih var. E, bu anlamda tabii resim olarak da köyü, Grabuna köyünü, Çamlıca köyünü izleyiciye göstermek de çok e, beni heyecanlandırıyor. Çünkü e, dönemde geçiyor altmışlı yıllar. E, Doğal plato gibi. Oraya gittiğimizde çok büyülendim. İlk defa Keşan'a geliyorum ben. Edirne'de daha önce konser vermiştim ama ilk defa Keşan'a geliyorum. Çok güzel karşılandık. Özellikle ne yerim diye düşündüm. Satır eti. <laughs> Ve ilk araştırdığım şey buydu. Ee, e, evet.
Bu akşam da e, davetliyiz. E, az önce haberi geldi. Satır eti bütün ekipte.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yaşasın. Ee, satır eti yiyeceğiz. Yani otelimizde de çok güzel karşılandık. Mehmet Bey de buradalar, sağ olsunlar. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ama öncelikle tabii Çekirdek Yapımı Alper Aksoy'a, Tolga Savu'ya, yönetmenimize, tüm yapım ekibine, Atıf Bey'e. Herkes burada bir aile gibi. Benim için aile olmak çok kıymetli ve şükür sahibi olmak çok kıymetli ve iyi niyet. Çünkü insan hakikaten nasıl bakarsa öyle görür. Ee, önemli olan niyettir hayatta. Biz o iyilikle ve iyi niyetle yola çıktık. Beni de bu ailenin içine dahil ettiler, müdahil ettiler ve ben çok mutlu oldum. Aile gibi çalışıyoruz. Bu çok kıymetli her şeyden önce. Ee, sevgiyle ve bu işleri yaparken tabii inanarak ve çok heyecanlı bir şekilde o tutkunuzu kaybetmeden yapmanız gerekiyor. Çünkü sinema gerçekten çok büyülü. Ee, Bahtiyar abiden her zaman öğrenecek çok şeyimiz var. Ee, gerçekten ustamızdır o. Çok fazla sahnemiz olmadı ama sürpriz olsun. Ee, gerçekten onun her dediğini, yönetmenimizin her dediğini, her oyuncuya, her anda söylenilenleri yakalamaya çalışıyorum. Çünkü insan e, her daim bir şeyler öğreniyor. Oyunculuk da öyle zannediyorum ki benim için. Şarkı söylemek de böyle çok derin, derin derya deniz bir konu. Hiçbir zaman o öğrenim hayatınız, öğrenciliğiniz hiçbir zaman bitmiyor. Şükür ki bitmesin de zaten. Böyle keyifli bir şekilde bir anı bırakmak, bir hatıra, bir iz bırakmak sinema adına çok heyecan verici benim için. Tüm ekip arkadaşlarıma, size, yapımcımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Ve sevgili partnerim Hakan Cuncan'ım.
Evet, Hakan Bey'e verelim sözü.
Evet, aramızda gerçekten inanılmaz bir iletişim oldu. İpek ve Önder olarak biz çok heyecanlıyız. Öyle zannediyorum o da beni sevmiştir. <laughs> Sevdin mi beni?
Çok çok sevdim canım.
<laughs> İpek'i.
Ben ben ikisini de sevdim. <laughs>
İpek'i ya, çok teşekkür ederim. Ben de öyle.
Tabii tabii biz bunu Manisa'dan aldık. O eskiden Manisa Tarzanı'ydı. Sonra bu hale getirdik.
Aslen Manisalıyım da. <laughs> Ama e, ben de bu topraklara yabancı değilim tabii. Ben de Malkara'da çocukluğum geçti. Gençliğim Malkara'da geçti. Aslında bu hikaye de iki Trakyalı'nın başının altından çıktı. <laughs> Ergin'le ikimiz böyle bir aslında biz daha önceden tanışıyoruz zaten herhalde. on yılı biraz aşkın bir süredir tanışıyoruz Ergin'le. Öyle bir hikayem var deyince Ergin yapalım dedik işte beraber bir şeyler yapalım dedik. <laughs> İki Trakyalı olarak.
Başlangıç inşallah daha da.
Evet inşallah. Bu ilk olsun diyelim. İnşallah. Başka işler de var. Belki burada çekmeyi planladığımız bir de komedi belki olur diye düşündüğümüz bir iş daha var. Bakalım. Onu da inşallah ileride olur.
Set nasıl geçiyor senin için?
Evet, set, <laughs> ya, set çok güzel geçiyor ya her şey.
Yorucu, senin için çok yorucu. Her sahnede var. <laughs>
Her şey gerçekten Öykü'nün de dediği gibi şükürler olsun. Şükredecek çok şeyimiz var hayatta. Çok güzel geçiyor setimiz. İnşallah bir haftamız var. Şimdi o bir haftada güzel geçer diye ümit ediyorum. Yani ben çok mutluyum ya. Ben çok da keyif alıyorum oyunculuk yapmaktan. <laughs> Asıl işim bu ama hayat insanı başka yerlere çekiyor. İnsan hayatta kalmak için başka işler de yapabiliyor çoğu zaman. Ama ben e, sahnede nefes alabiliyorum. Ben hem tiyatro oynuyorum hem dizi ve sinema oyunculuğu yapıyorum. E, kendi işimi yaptığım zaman e, en çok mutlu olduğum anları yaşıyorum. E, İnşallah hayatımda da böyle devam eder. Bu benim ikinci filmim olacak. Bir tane çekmiştik. E, o da bu yıl vizyona girmişti. Güzel de bir karşılığı oldu. Sağ olsun seyircilerimiz izlediler de. Bu benim ikinci filmim olacak. Bu da dedikleri gibi dram, gerilim türünde bir film. E, aşk hikayesi var. Zaten film hakkında yeteri kadar bilgi sahibi oldu herkes.
Bana mı laf atıyorsun yani herkes kendi işini yapsın diye. Ben doktorum, yapımcının yani.
<laughs> Hayır dedim ki, dedim ki herkes mutlu oldu, mutlu oldu işi yapsın dedim. Hocam yani doktorluğu bırakabilirsin bak bu işler güzel işler. <laughs>
Senin kalbine biz bakalım.
Yani bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim. Dedikleri gibi çok güzel bir ortam.
Siz isterseniz böyle artık.
Yok, estağfurullah, buyurun.
Bahtiyar Bey'e, Bahtiyar abime ben sözü bırakayım.
Bahtiyar Bey'e verelim. Duygu ve düşüncelerini.
Efendim ben çok mutluyum. İyi ki buradayım. Bir de şu diğer oyuncular olmasaydı daha güzel tabii.
Bahtiyar abi tek başına başına yazacağım sana.
Ya
Tek senin olduğunu.
gerçekten hikaye o kadar tatlı ki birbirimizi gıpta ederek çalışıyoruz. Hepimiz birbirimizin rollerine özeniyoruz, öykünüyoruz. Çok keyifli bir hikaye, sıra dışı bir hikaye gerçekten Türk sineması için de öyle. Ama yapımcısıyla, yönetmeniyle, oyuncularıyla, çaycısıyla şahane bir ekip olduk biz. Birbirimizi çok özleyeceğiz belli ki, hiç bitmesin istiyorum.
Evet.
E bir de doğadayız, olağanüstü bir bölgedeyiz. Gelirken böyle mümkün olduğu kadar arabayı yavaş kullandım ki gözlerimi doldurayım etrafın güzelliğiyle diye. E çok tatlı bir ekibiz. Burada herhalde meslekte benim kırk ikinci yıl kendimi star gibi hissediyorum. Beni e,
Öylesin zaten bak. <laughs>
öyle güzel ağırlıyorlar ki hepsi. Çok mutluyum. Yani hayatımda iz bırakacak çalışmalardan bir tanesi olacak bu. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Çünkü hikayemiz çok farklı bir hikaye. Çok da böyle basın toplantılarında sağından solundan kurcalayıp anlatırsak tadını kaçırma ihtimalimiz var. Bence.
Seyircilerimize sürpriz olsun.
Evet, sürpriz olsun.
Evet, çünkü ben seyircisi olsam bu filmin daha önce birçok şeyi bilmek istemem ki ona kendimi kaptırayım ağız tadıyla, hikayenin sonuna kadar merak edeyim her şeyi. Bu samimiyet taşmaları bazen <laughs> değil mi? Filmle ilgili ince ince böyle spoilerler verir. Ama şundan eminim, yani çok güzel bir film olacak. Ee, ticari karşılığı, ya vizyon karşılığı ne olur bilmem. Bilirim aslında, iyi de olacak ama diyelim ki olmadı ama bu Türk sinema tarihinde güzel bir eser olarak kalacak. Arada böyle çıkarılıp izlenecek bir hikaye.
Ben de öyle düşünüyorum.
Erkin'in ellerine sağlık. Ben bir tek Öykü'yle tanışıyordum burada. Her proje size bir dostluklar grubu hediye eder. E, bu projede de muhteşem dostluklar kazandım. Hiç bitmesin inşallah.
İnşallah.
Bir şey konuşar mı benim?
Yani <laughs> nasıl uygun görürseniz.
Genç yeteneğimiz.
Öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Ee, yapımcımız Alper Bey, yönetmenimiz Tolga Hoca.
Sen hoş geldin ulan, onlar buralı zaten.
Ee, olsun, olsun hocam, yani sonuçta bizi ağırladılar. O yüzden ben çok teşekkür ederim öncelikle. Yani böyle bir kadronun içerisinde olmak yani gerçekten bir gurur e, verici bir şey. Gerek Ergin abim olsun, Atıf Bey olsun, Alper Bey'imiz olsun, Öykü ablam, Hakan abi, Bahtiyar abimiz falan. Ben çok mutluyum açıkçası. Yani böyle bir projenin içerisinde olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Her gün kendime bir şeyler katıyorum. Çok güzel şeyleri öğrendim burada. Gerek Öykü ablamın olsun, gözlemlik açısından. Yani Keşan'ı da çok sevdim. İlk kez geldim ben Keşan'a. Daha önce hiç gelmemiştim. Çok sevdim. Gerek halkı, yeşilliği olsun, yemekleri olsun. <laughs> Ya ben çok mutluyum. Bahtiyar abime de çok katılıyorum. Keşke hiç bitmese. Yani şurada bir haftamız kaldı ama hiç bitsin istemiyorum açıkçası yani. Durmadan tekrar yapalım hocam yani. Ol- olmadı bir daha çekelim, bir daha çekelim. <laughs> Yani durmadan başa saralım.
Ateş ateşe atayım mı? Ateşe atayım mı?
<laughs> Yok, Alper Hoca bizi kırmaz ya. <laughs> Ya ben çok mutluyum açıkçası. İnşallah yolu çok açık olur projemizin. Bütün halkımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Grabuna ikiyi başlayalım o zaman senin için ya.
Yani başlarsak çok iyi olur aslında. Ben çok mutluyum.
Dizi olarak düşünür müsünüz?
Onu Onu.
Bence değil. Bak, belki Grabuna hikayesi başka bir dizi projesi olarak yazılabilir ama bunu buna dokunmamak lazım. Bu böyle çok güzel.
Bunun belki ikincisini biz konuşuyoruz zaten de kendi aramızda. Ee, Olma ihtimali tabii olabilecek bir şey. Ben evet mikrofona uzak kaldım değil mi?
Lütfen buyurun.
Çok soru spontane olunca oldu.
Buyurun.
Ergin senden bana geldi ama tam yerinde geldi aslında.
Evet, evet.
Ergin, Öykü'nün de söylediği gibi bizim hem senaristimiz zaten, yani sonuçta hikayenin başladığı yer, yani oradan başlıyor hikaye. Ve sonrasında bu bir, bir silsile zaten, bir hikaye başlar, sonra bir, birileri bu hikayeyi okur. Yönetmen, oyuncu, yapımcı ve insanlar karar verirler ve sonra artık biz tamam bunu yapalım deriz ve üzerine koyarak gitmeye çalışırız ki benim kendi nacizane yönetmenlikle ilgili hikayenin senaristin ya, çünkü senaristin dünyası orada başlıyor, hayal etmeye başlıyor. Ee, biz de onun hayal ettiğinin üzerine o, o görseli verebiliyorsak eğer, onun hayallerinin bir tık üzerinde resmedebiliyorsak işte o zaman başarı aslında orada biraz da geliyor. Dolayısıyla da biz Ergin'le de çok konuşuyoruz yani bunun daha böyle biz biriyle alakalı böyle finalli konuşurken ikincisinin nasıl başlayacağını bile konuştuk. Var bakalım öyle fikirlerimiz Alper Bey.
O zaman yine
Ee...
Biz, biz hazırız.
izleyicilerimize bir sürprizler olsun.
<laughs> Ben tabii e,
Sürpriz olsun.
Önce senaryoyu görelim.
yapı ben <laughs> Hayır, ben tabii şimdi hani yapımcımızın yanında oturduğum için çok rahat konuşuyorum.
Sonra Ö- Öykü Hanım'ın konserlerinden ve <laughs> diğer işlerinden onu çalalım.
Orada. <laughs> Evet evet. Ama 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 gerçekten yani kafamızda hani Ergin'in zaten vardı kafasında bir şey. Biz e, senaryo çalışması da yaptık onunla filme başlamadan önce. Sabahlara kadar biz biraz senaryo üzerinde, sağ olsun o da bana o alanı tanıdı. Biz çok üzerinde çalıştık ve sonra çalışırken şey dedik yani hani işte atıyorum final sahnesine geldiğimizde konuşuyoruz, tek tek sahne sahne geçtik. İkincisine böyle başlayalım falan diye böyle. Hatta buraya geldik ikincisinden bir sahne mi çeksek falan diye bunları bile konuştuk. Yani şu ana kadar mutluluğumuzu ve yap, yap çektiklerimizi değerlendirirsek ikincisini sanki böyle bir yapmak istiyor gibi duruyoruz. Ama Bahtiyar abinin de dediği gibi evet ne kadar karşılık gelecek bilmiyoruz. Dedim ya az önce takdir artık seyircinin, umarım o takdiri görürüz. Ama dediğimiz gibi iyi bir iş yapıyoruz Türk sineması için. Değişik bir hikaye. En azından birilerinin e, seviyor olması, bir yerlerde konuşuyor olması, bir, bir, bir yerde bir trailer ya da bir fragman izlediğinde onun altına bir yorum yapması bile pozitif bir yorum bizim için çok önemli. Onlar bile çok kıymetli. Onlar bize bir yol açıyor çünkü. İnşallah belki ikincisi de gelir diyelim. Ben sözü Ergin Bey'e bırakayım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah hocam. Ee, ben de aslında çok istiyorum ama tabii ilkinin akıbetine göre yapımcımız buna karar verecek. Biraz ben uzun konuşmamaya çalışacağım ama yani bu hikaye aslında bu, bu yol, evet.
Çok da konuşasım var diyorsun.
<laughs> Bu çok uzun bir hikaye aslında çünkü e, yazımı aşağı yukarı altı sene sürdü. Revizeleriyle birlikte ben bitti dedim. Dedim artık revize olmaz dedim ama sonra tabii tek kendi kafanızdan bakıyorsunuz. Sonra yönetmenimizle bir araya geldiğimizde o dedi ki bazı sahneleri revize etmemiz lazım dedi. Baştan revize deyince ben böyle yani küçük dokunuşlar yapacağız zannettim. Sonra biz sabahlara kadar çalıştık ve baktım ki o kafamda bitti dediğim yer aslında bitmemiş. O kadar güzel kapılar açtı ki Tolga Hoca. Çok teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda. Tabii bu işin başına dönersek uzun hikayenin kısmında sevgili Hakan'la bizim bir geçmişimiz var. Beraber aynı tiyatroda oynadık. Aynı filmlerde, projelerde oynadık. O bana Alper Bey'den bahsetti. Bir projemiz var dedi. Ama dedi senaryo bakıyoruz, okuyoruz dedi. Yaklaşık bir altı ay bu süreçte bir sürü senaryo okumuşlar kendileri. Bir araya geldiğimizde ben klasik, şimdi daha önce de söyledim, belki de beni diğer yapımcılar taşa koyacak ama çok umursamıyorum. Çünkü sektörde yaşadıklarımdan dolayı. Ben böyle genelde müteahhitten yapımcı olan arkadaşlar var sektörde.
O kısmını severim. Taşa koyacaklar ne demek?
Ee, yok yok. Yani Bahtiyar abi de iyi bilir sektörde, ustamız, hocamızdır.
Estağfurullah.
Ben böyle bir yapımcı bekliyordum ama vizyonu olan, gerçekten entelektüel bakış açısıyla bir araya geldiğimizde aynı zamanda kendisi bir hekim.
Olmadı.
E, Alper Bey'le tanışınca Hakan'ın da anlattıkları kafamda birleşti. Yani çünkü anlatıyor, şu şekilde düşünüyoruz. Çünkü birbirinizi ikna etmeniz lazım. Yani senaristin yapımcıyı, yapımcının senaristi. Orada e, ikna oldum. Sonra ekiple bir araya geldik. Oyuncu kadrosundan çok mutluyum. İpek'in, Öykü'nün olmasından çok mutluyum. Tolga Hoca bir araya geldiğimizde sabahlara kadar çalıştık. Hatta böyle sabah dört bakıyoruz. Bu arada çekim takvimimiz aşağı yukarı belli oluyor. Hocam dedim kalalım sabah altıya kadar oradan çorba içmeye gideriz dedik. Kolay olmadı o süreçler. <coughs> Yani unuttuğum kişi varsa çok özür dilerim. Ben hay- hayalim gerçek olduğu için çok mutluyum. Grabuna bu arada o müze benim okulumdu. Ee, ben okudum orada, benim köyüm. Ben aranızdaki şu an en mutlu kişiyim. Öyle uzatmadan konuyu tamamlayayım. İnşallah şu an gördüğüm kadarıyla hayal ettiğimin üstünde bir şey oluyor. Ee, hocamız inanılmaz bir yorum kattı. Oyuncu arkadaşlarım inanılmaz yorumlarını kattılar. Bahtiyar abim, ustamız bizle e, yeni piyasamızın ve burnunda çiçeği yeteneğini koydu. E, o da mutluyum onu görmekten. Ve tabii ki bu işin arka tarafında inanılmaz bir ekip çalışması var. Hemen burada pası Atıf Bey'e atıyorum. Onun da çok büyük emeği var. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Ben de öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de e, Saros Biniciliğe teşekkür etmek istiyorum. Şapçılar Otel'e de teşekkür etmek istiyorum katkılarından dolayı.
Keşan Belediyesi.
Keşan Belediyesi'ne, Mustafa Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi bu konuyla alakalı da çok da fazla tekrara düşmek istemiyorum. Yapımcımız Alper Bey'den hocamıza, oyuncularımıza herkes her şeyi anlattı. Biz de ekibimizle beraber geldik. Bu projede biz de yer aldık. Alper Bey'e teşekkür ediyorum bundan dolayı. Hayırlısıyla çok güzel bir proje olacağını düşünüyoruz. Takdiri hocamızdan dediği gibi seyircimize bırakıyoruz. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur diyorum.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir söyleşi oldu. Bunun devamını diliyoruz biz. Bölgemiz için de yaptığınız Grabuna inşallah gişe rekorları kırar. Öyle düşünüyorum inşallah. Bölgemiz adına da hayırlısı olur. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.
İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Bütün seyircilerimizi bekliyoruz filme.
Siz de sağ olun.
Bekliyoruz, evet, filme bekliyoruz. Grabuna.
Bakayım monitörden bana bir resim verin. <laughs> Kayıtta mıyız? Evet. iki, bir, oyun.
Grabuna!